Merhaba. merhaba. Merhaba Sayın, sayın Valimiz Selçuk Aslan Bey. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bundan 6 ay kadar önce Sayın Valim bana dedi ki Yaceli, Akçakoca'da birayetlere yerleri var. Devretmek istiyorlar. Ne dersiniz? Kendisiyle konuştuk sonra gerekli kararlar çıktı ve biz bu oteli ve Akçakoca'daki konakları devraldık. Buranın eski halini bilenler hatırlayacaklardır. Çok güzel bir konumda, çok güzel bir lokasyonda. Ancak bir kamu misafirhanesi havası vardı. Mimar arkadaşlarımız güzel bir çalışma yaptılar. Burayı dört yıldızlı bir otel ayağına getirmeye çalıştık. Düzce'nin böyle bir yere ihtiyacı var. Biliyorsunuz turizm konusunda çok hassasız, çok duyarlıyız. Düzce'nin turizm potansiyelini geliştirmeyi çok istiyoruz. Gerek Aydın Pınar Şelalesi, Dom Çadırlar ve Bungolar Ev, gerekse bu oteller Düzce'de turizmin gelişmesine, özellikle konaklamalı turizmin gelişmesine önemli katkılar sağlayacak. Bizim amacımız Düzce'nin turizm potansiyelini tetiklemek. Düzce Belturu bu maksatla kurduk. Değerli arkadaşlar hepinize tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Bugün güzel bir gün, güzel bir tesis. Emeği geçen bütün kardeşlerime, mültenici firmalara, şirketimize, hepimize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Sayın Belediye Başkanı'nın öncülüğünde Düzce Belkur şirketi olarak şehrimizin turizm potansiyelini geliştirmek için önemli işlere imza atmaya devam edeceğiz. Düzce Belkur Akçakoca Otel, şehrimizin turizm alanında attığı en önemli adımlardan biri olmuştur. Düzce tek bütün ve başka Düzce yok. O yüzden böyle bir çalışma anlayışına, böyle bir mutabazi ve bu kadar teknik çalışmaya destek verelim, sırt verelim, birlikte düzcelilik ruhuyla yeniden Düzce'yi ayağa kaldırıyoruz. Hep beraber kaldıralım. Hepinize bebeği olsun. Her birinize saygılar sunuyorum. Sizin valimize şükürler düşünüyoruz. Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz böyle kıymetli bir eseri düzeye. Için. Öncelikle belediyemize, daha sonra yerel halkımıza, buraya, ondan sonra da memleketimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum saygılar. Tek başına belediye başkanımızın çok üstün gayretleri, valimizin keza az önce e, Kuru Göl bölgesiyle ilgili heyecanla anlatıyordu valimiz yapmak istediklerini. E, bizlerin gayreti tek başına yetmiyor. Tüm esnaf hemşerilerimizin, belediyelerimizin, vatandaşlarımızın, taksi tarafından ee, nasıl sarılması gerekiyor. İstanbul'a e, hafta sonu turizmine talibiz. Bir daha bu iyi bir takım var burada. Hemşehrilerimizde bu iyi takıma güvenmelerini istiyorum. Başkanım elinize sağlık. Sayın Valim teşekkür ediyorum. Düzce'miz açısından, Akçakoca'mız açısından önemli bir tesisi restore ederek yeniden ilerletimizin, bölgemizin yeni hizminin hizmetine Karadeniz'de navadide bir tesis olarak bölgemize hizmet edeceğini görüyoruz. Düzce olarak bizim pastasından da iddialıyız. Payımızı almak müdahalesindeyiz. Ben teclisin yeniden Akçakoca'mıza düzcemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Emek verenlere destek verenlere, vizyonu ortaya koyanlara şükranlarımı sunuyor. Hepinize akşamlar diyerek saygılarımı sunuyorum. Bismillah hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun.